Bu çalışmamızda yumruklarımızı nasıl mükemmelleştirebiliriz? Bunun çalışmasını yapacağız. Bunun için sadece yuvarlak herhangi bir şey bizim için yeterli. Boksör karşıda, guard pozisyonunda bununla tüm hizaları alabilmesini sağlıyorum. Kendi çenem veya onun çene hizasında tutuyorum. Boyunuz aynıysa onun çene hizasında tutup boyun içerisinde komutlar vererek çalışmasını sağlıyorum. Sağ aparkat istiyorum. Hoppa. Tekrar. Hoppa. Tekrar. Hoppa. Tekrar. Hoppa. Sağ kroşe. Hoppa. Sağ kroşe. Hoppa. Sağ kroşe. Mesela sağ kroşe atıp duralım. Burada işte mükemmel yumruğu bunun sayesinde atabiliyoruz. Genelde en çok yapılan yanlış ne? Sağ kroşe atılırken bu dirseğin yere bakması. O yüzden bu çalışmada bunu tamamıyla istediğimiz kıvama getirebiliyoruz. Bunu bütün yumruklar için kullanabiliriz. Mesela sol direk sağ kroşe. bir, iki. Evet. Tekrar bir, iki. Tekrar bir, iki. Peşine bir de sol aparkat ekleyerek biraz daha zorlaştırıyorum. Sol direk, sağ kroşe, sol aparkat. Tekrar bir, iki, üç. Eğer ki yanlış aparkatı atarsak zaten boksör bunun içerisine değmiş olacak. Bir yanlış atalım, gösterelim. Hoppa. Bisepsi değmiş oluyor veya elinin içi, elin iç kolu buna değmiş oluyor. Böylelikle neyi doğru, neyi yanlış attığımızı rahat bir şekilde anlıyoruz. Özellikle kroşede proje-, problem yaşayan ve aparkatla problem yaşayan insanlar, e, bireylerimiz için böyle yuvarlak bir cisim kullanarak bu çalışmaları yapmak bizim adımıza çok daha sağlıklı. Kroşe içinse sadece kroşe odaklı çalışmak istiyorsak yan tutuyoruz. Bunun içerisinden hem doksan derecelik vuruşu boksör belirleyebiliyor. E, bunu biraz daha zorlaştırmak istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? İkinci kademe, hareketli şekilde bunu kullanmak. Yani ben de hareket edeceğim. Guard'dayım, izliyorum ve onu zorlamak istiyorum. Nasıl yapıyorum? Sağ aparkat. Hoppa. Sağ istiyorum. Sağ aparkat. Süper. Buradayım. Sol direk. Hop. Bu sefer hareket ettim. Güzel. Sol direk sağ aparkat. bir, iki. Süper. Tekrar. bir, iki. Süper. Tekrar. Hop hop. Bunu daha fazla kombinasyonlarla yükselterek daha da daha da zor hale getirebiliriz. En iyi çalışma stillerinden biridir. Hızlı şekilde öğrenir, hızlı şekilde kavrarsınız.